Gold Para nokta com'un değerli izleyicileri, haftanın ikinci işlem günündeyiz. E, dün de belirttiğim gibi bu hafta oldukça yoğun dış ve iç piyasa gelişmeleri açısından. E, dün itibariyle e, özellikle iç piyasayı etkileyen önemli gelişme, e, Kredi Derecelendirme Kuruluşu'nun bir süreden beri beklenen telekonferans e, görüşmesi dün gerçekleşti. E, bu e, telekonferansta e, Moody's'den gelen açıklamalar piyasaları olumsuz etkiledi. Özellikle borsayı olumsuz etkiledi. Çünkü e, kredi notu artırılması için cari açığın hala e, düşürülebilir bir düzeyde olması gerektiğini ve e, özellikle özel sektör e, dış borçlarının da azalması gerektiği şeklinde e, gerekçeler öne sürdü. Bu da borsada sert düşüşlere neden oldu. Zaten ilk seans itibariyle bir miktar düşüşle kapatmıştı e, endeks günü. Gün açılışında hafif yükselişler sonrasında bu konferans beklentisiyle e, bir miktar o riski almak istemeyenlerin satışları olduğunu gözlemiştik. Ve bin iki yüz puanlık bir yüksek bu düşüş sonrasında ikinci seansta da hafif yukarı yönlü seyirle başlayan borsa endeksi özellikle e, Moody's'in e, telekonferansta yaptığı açıklamalar, biraz önce söylediğim gibi o açıklamalar çerçevesinde e, adeta çakıldı ve üç bin e, yaklaşık beş yüz seksen dokuz puanlık bir düşüşle endeksin seksen bir bin yüz altmış beş puandan günü tamamladığını ve dört milyar T L'nin üzerinde bir işlem hacmi olduğunu gözlemiştik. Tahvil bono faizlerinde ise daha yatay, hafif alımların etkisiyle küçük çaplı yükselişler gözledik. Döviz fiyatın, fiyatında özellikle pariteye duyarlı oluşan fiyatlarda stabil bir seyir oluştu ve bir nokta yetmiş yedi bir nokta yetmiş yedi on T L seviyelerinden seyreden bir dolar fiyatı ve paritenin etkisiyle de iki nokta otuz yedi elli otuz yedi yetmiş T L'den başlayan Euro T L fiyatının iki nokta otuz sekizler seviyesinde günü tamamladığını görmüştük. Diğer taraftan Euro dolar paritesinin bir otuz dört kırk bir otuz dört yetmiş aralığında hareket ettiğini gördük. Bu arada Amerika'dan gelen dayanıklı tüketim malları siparişlerinin olumlu gelmesi bir miktar piyasayı olumlu etkiledi. Bugüne baktığımızda özellikle Uzak Doğu ve Asya borsalarında bir iyimserlik olduğunu görüyoruz. Borsalarında bir miktar toparlanma oldu. Avrupa borsalarında da dün hafif yükselişler ve karışık seyirler gözlemiştik. Amerika piyasalarında da küçük çaplı gerileme olmuştu. Dolayısıyla bugün Uzak Doğu ve Asya borsaları kendi dinamikleriyle bir miktar yükselişle günü tamamladı. Avrupa borsalarında da yine karışık seyirler devam etmesi bekleniyor. Bize geldiğimiz zaman bizde de Merkez Bankası'nın enflasyon raporu, yılın ilk enflasyon raporu açıklandı. Burada da kredi faizlerindeki büyümenin yüzde beş, yüzde on beş olduğu belirtildi. Bunun da kontrol altında tutulduğunu, e, reel e, efektif kurun da e, yine daha önce bahsedilen aralıkta devam ettiğini ve bir tehlike olmadığını gösterdi. Yalnız dışarıdan gelen sıcak paranın e, döviz üzerindeki yaptığı e, özellikle dolar T L'deki veyahut da doların e, pardon T L'nin güçlenmesine ilişkin de e, tedbirlerimizi almaya devam ediyoruz şeklinde bir açıklama yaptı. Kredi derecelendirme kuruluşlarının e, özellikle son dönemde önemlerini kaybettiğini, bu bakımdan bu konuda söylenenlerin e, çok da piyasaları etkilemeyeceğini belirtti. Ve nitekim bu çerçevede güne düşüşle başlayan e, borsa endeksi, İ M K B yüz endeksinin yaklaşık dokuz yüz elli puanlık bir gerileme sonrasında şimdi tekrar toparlandığını e, görüyoruz ve e, dünkü kapanışına yakın bir seviyeden işlem görüyor. Zaten teknik olarak da İ M K B yüz endeksin seksen bin puan üzerinde kaldığı sürece bu geri çekilmenin yeni bir yükselişin habercisi olduğunu da göz ardı etmemek gerekir. Çünkü hala e, Türkiye'nin ekonomik göstergeleri itibariyle oldukça e, cazip olduğu görünüyor ve enflasyon kontrol altındaki bu, bu konuda Merkez Bankası da yine enflasyonda herhangi bir yükseliş beklemediklerini ifade ettiler ve e, enflasyondaki aralığı da söylediler. üç nokta doksan ile altı nokta yetmiş aralığında bir hareket aralığı olacağı ve baz olarak da beş nokta otuz ortalama olacağı yönünde açıklamalar yaptı. Bunlar piyasaları özellikle soru cevap konusunun soru bölümünde de verdiği cevaplarla birlikte piyasalar biraz moral kazandı ve bu çerçevede özellikle borsada bir miktar toparlanmalar gözlendi. Döviz cephesinde ise sabah saatlerinde bir miktar toparlanma olduğunu gözlemiştik. bir yetmiş yedi yirmi T L seviyelerinden güne başladı. Şu anda bir yetmiş yedi bir yetmiş yedi on T L seviyelerinden dolar işlem görüyor. Dışarıda euro dolar paritesi yine bir otuz dört kırk bir otuz dört elli aralığında hareket ediyor. bir otuz dört ellinin aşağısında kaldığı sürece bir otuz dört on seviyeleri görülebilir. Ancak bir otuz dört ellinin üzerinde kaldığı zaman da bir otuz dört yetmiş seviyeleri görülebilir. Ayrıca Amerika'da bugün başlayan Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz toplantısı yarın sona erecek. Bir faiz değişikliği beklenmiyor ama sonrasında yapılacak özellikle parasal genişlemenin geleceğiyle ilgili yapılacak, yani uygulanacak politika ile ilgili yapılacak açıklamalar parite üzerinde etkili olabilir. Dolayısıyla da Euro dolar paritesi bu açıklamadan sonra bir miktar gerileyebilir gibi görünüyor. Bugün ayrıca Merkez, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi'nin ani İtalya ziyareti de dikkatle izlenecek diye düşünüyorum. Dolayısıyla paritelerde bugün için çok fazla bir değişiklik beklenmiyor. Yarınki F E D toplantısının sonucunu bekleyecek bir görünüm sergileyecek diye düşünüyorum. İçeride bunun yansımaları olarak dolar T L'de ay sonu bankaların açık pozisyon kapatma işlemleri etkili olduğu takdirde bir nokta yetmiş yedi T L'nin üzerinde kalan ve hafif yukarı doğru giden bir dolar fiyatı olabilir. Diğer taraftan Euro'da pariteye bağlı olmak üzere iki nokta otuz yedi iki nokta otuz sekiz T L aralığında hareket edebilir gibi görünüyor. E, tahvil bono faizlerinde de yine yüzde beş nokta seksen beş seviyeleri e, ve üzerinde işlem görecek diye düşünüyorum. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın bugün yaptığı enflasyon e, rapor açıklaması piyasaları bir miktar dünkü o tedirginliğini teskin etmiş diye düşünüyorum. Zaten hatırlanacağı gibi dün de yaptığım açıklamada Moody's'den not artırımı gelse bile bu beklenti geçtiği için borsada gerileme olabilir demiştim. E, bu olmaması olmadığı halde tabii ki bu e, olumsuz açıklama zaten gerilemesinde e, etkili olacaktı. Bu yaşandı ama bu gerileme trend değişikliği anlamına gelmiyor. Dolayısıyla borsada bundan böyle de yine hisse bazlı işlemlerle yukarı yönlü seyirler devam edebilir ama ara e, düzeltmeler, seans içi düzeltmeler her zaman mümkündür. E, bunu göz ardı etmemek gerekir diye düşünüyorum. Dolayısıyla e, piyasalar bugün yine tekrar normale dönmüş gibi bir havada şu anda. E, tabii gün içinde dışarıdan gelecek haberler, içerideki gelişmeler yine yakından izlenecek ama e, şu anda e, dediğim gibi moraller düzelmiş durumda. Piyasalar yarınki F E D toplantısından çıkacak açıklamaları da bekleyecek. Bu arada Avrupa'dan gelecek açıklamalar da tabii yine piyasanın yönü üzerinde etkili olacak. Altınla ilgili yorumlarımı daha önce de belirttiğim gibi w w a a nokta com nokta t r adresindeki Anadolu Ajansı'nın e, Finans Haberleri Terminali bölümünden izleyebilirsiniz. E, her gün saat yaklaşık e, dokuz otuz on arasında yayınlanıyor. Bazen de dokuz dokuz otuz arasında e, bunu e, sisteme koyuyorlar. E, dolayısıyla oradan izleyebilirsiniz. Bir de akşam saatlerinde de yine altı altı otuz arasında bu yorumları e, oraya geçiyorum. Oradan izleyebilirsiniz. E, dolayısıyla e, bundan böyle e, altın yorumlarını orada da görebilirsiniz diyorum. Bu bakımdan bugün burada e, bu video çekimimde altın fiyatlarından bahsetmeyeceğimi daha önce de belirtmiştim. Ama diğer piyasalarla ilgili gelişmeleri de biraz önce özetlediğim gibi böyle gerçekleşecek gibi görünüyor. Bugün de yine piyasaları yakından izleyerek yarın bunların gelişmelerini size aktarmaya çalışacağım. Hepinize hayırlı bol, bol kazançlı bir gün diliyorum.